Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. Arılımızdayız. Bir arımı açmıştım. Bora körüğüm söndü. Körüğümü yapmaya gidince dedim ki size de bir şunun videosunu çekeyim. Arımız balını yapmış sevgili arkadaşlar. Şurada bir arım var. Hemen göstereyim bir saniye. Evet, arımız burada arkadaşlar. Şöyle bakıyordum, hoşuma gitti ne yapmış ne etmiş derken size de göstereyim istedim. Bismillah. Arkadaşlar herhangi bir şekilde kimyasal kullanmıyoruz. Ve yerli arımız bunlar arkadaşlar. Yani olmaz diyenler vardı. Yerli arılar verimsiz diyenler var. İşte kimyasalsız olmaz diyenler var. Ya oluyor. Her sene aynı şeyi tartışıyoruz. Buyurun. Maşallah maşallah. Arımız neredeyse bitirmiş işini. Arkadan bakalım. Evet. Burayı da sırlamış. Şöyle geçici bir süre kenara koyalım. Şu anda da final değil. Daha yapıyor arkadaşlar. Allah'ın izniyle bir hafta 10 gün daha nektar az çok sürecek. Şuna bakalım. Buyurun arımız. Arka tarafından bakalım. Buyurun. Şöyle yapalım. Buraya da balını yapmış. Şuradan çekelim. Aradan bir tane. Maşallah maşallah maşallah. Kızımız işini bitirmiş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yerli arımız Kastamonu ekotipi. Ben asla artık arılığıma Belfast'lı, İtalyan'dı, Karniyol'du gibi saçma sapan arıları sokmuyorum arkadaşlar. Benim arım zaten işini yapıyor. Yavru atması gerektiği zaman da yavru atıyor. Yavruyu kesmesi gerektiği zaman da yavruyu kesiyor. Erkekleri kesmesi gerektiği zaman da erkekleri kesiyor. İşini biliyor. Arı beni fazla yormuyor. Bu arılar kolay kolay ölmüyor arkadaşlar. Ticari değil. Niye ticari değil? Ölmeyen arıyı kime satacaksınız değil mi? Arı zaten ölmüyor. Aldığınız zaman senelerce kullanıyorsunuz arıyı. Bunlar Allah'ın izniyle şu anda benim damızlıklarım arkadaşlar. Ya öyle bakıyorum. Çünkü şurada bir tane yabancı arı yok arkadaşlar. Bu kadar arılık içerisinde bir tane arılık yok. Bir tane yabancı arı yok. Hatta en iyilerinden bölme yapıyorum arkadaşlar. Şu taraftakiler de bölme. En iyilerinden böyle her sene bala giden yerli arılarımdan da çoğaltma yapıyorum. Allah'ın izniyle ekotip belgesi almaya çalışıyoruz. Onlar için çoğaltıyorduk.
Durum bu arkadaşlar. Yani kendi gözünüzle gördünüz. Başka da açarım ama gerek yok. Yani hani şey yapar gibi, şov yapar gibi gerek yok. Biz samimi bir şekilde yerli arımızı anlatmaya çalışıyoruz. En iyi arı kendi bölgenizin arısıdır arkadaşlar. Bakın 1,5 kat bal yapmış. Benim ortalamam normalde 30 kilo. Bu sene Allah'ın izniyle 30 kilo da geçtik gibi duruyor. Bakalım nasip. Bakın hep 3 katlı. İşte şurada hep katlara bakın arkadaşlar. Hep katlı. Bala giden arılarım hep katlı. Bakalım nasip. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.